Selamun aleyküm kıymetli hayır sahipleri. Yeniden İhya Derneği olarak acil yardım çalışmalarımız devam ediyor. Allahu Teala sizlerden gani gan razı olsun inşallah. Öncelikle bu hayır işine vesile olan Halil abimizden Mevla Teala Hazretleri razı olsun. Rabbim sıkıntılarından, dertlerinden ve hastalıklarından kurtarsın. Hayırlı uzun ömür versin inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Kim bir hayra vesile olursa onu işlemiş gibidir. Halil abimiz de böyle bir güzel bir hayra vesile olduğu için Mevla Teala Hazretleri hayırlarını kabul eylesin. Elhamdülillah bizler, bizler de Yeniden İhya Derneği olarak sizin emanetlerinizi ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Gelin hep beraber gönülleri ihya edelim inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Kolimiz hazır inşallah. Emanet sahiplerine ulaştırıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.